Beşiktaş'ta yine büyük tecrübe Şenol Güneş'le yaşanmış durumda. Dünkü gol yağmurunun açılışıydı Beşiktaş Hangi Kredi Ümraniyespor karşılaşması. Daha önce oynanmıştı Fenerbahçe'nin maçında. Bakın Ali Ece çok ilginç bir şekilde tanımlamış Şenol Güneş etkisini. Şenol Güneş'i. Üniversitelerde diyor santrafoloji bölümü açılsa ders verenlerden biri Şenol Güneş olurdu diyor. Bir ilginç detay da Erman Özgür'den, onun değerlendirmesinden. Bazıları 30 saniye kala alıyordu Cenk Tosun'u, maçın kahramanlarından biri oldu diyor. 5-2 yendi Beşiktaş rakibini. İki ligde son 6 haftada yalnızca bir galibiyeti vardı Beşiktaş'ın. Cenk Weghorst ikişer golle yıldızlaştılar.
Vodafone Park'ta Şenol Güneş tribünleri selamlıyor.
Etkileyici bir giriş yapmış oldu Şenol Güneş bu dönemine Beşiktaş başında. Bu sevgi ve itibarı kaybetmekten korkarak geldim ifadesini kullanıyor. Yaptığı ilk basın toplantısında maçın ardından yaptığı açıklamalarda. Bir de demiş ki heykeltıraşa bir eser yaparlarken nasıl yapıyorsun diye sormuşlar. O da fazlalıkları atıyorum, taşta olanları ortaya çıkarıyorum demiş. Fazlalıkları atarsak da sorunlarımız azalır diyor. Aslında çok bariz eksiklikleri olduğu da görülüyor Beşiktaş'ın. Özellikle bek performansı çok eleştirildi bu karşılaşmada. Hatta yenilen ikinci goldeki benzer pozisyonu çok buldu Ümraniyespor. Sol stoperle sol bek arasında çok büyük boşluklar vardı. Bir anlaşmazlık söz konusuydu. Bunun da çözülmesi gerekiyor kuşkusuz. Cem Dizdar, Cem abi demiş ki daha önemlisi telaşlı değiller. Artısı bu. Çünkü bir güven gelmiş Şenol Güneş'le birlikte futbolculara. Aceleci göründüler bazı pozisyonlarda ama ikinci yarıda bunu da attılar. Böylece bir sonraki Galatasaray maçı için Şenol Güneş'le lige iyi bir başlangıç yaptılar diyor. Evet, işte o karşılaşma önemli ve bu karşılaşma asıl test olacak belki de. Şenol Güneş de diyor ki bu kadar gol yememiz gerekiyor. Çok da pas hatası yapıyoruz, top kaybı yapıyoruz diyor. İşte maçın ardından gelen açıklamalar.
İyi başlamak önemliydi, kazanmak önemliydi ve kazandık. Gol atan ve gol yiyen bir takımız. Şampiyonluğu oynayan bir takım olarak bu kadar gol yemek doğru değil.
Beşiktaş, hafta içinde teknik direktör Valerien Ismael'in görevine son verilmesiyle, yerine gelen Şenol Güneş'le, Süper Lig'in 12. haftasında sahasında ağırladığı Ümraniyespor'u 5-2 mağlup etti. Takımın forvetleri Weghorst ve Cenk Tosun'un, iki golle yıldızlaştığı mücadelede, genç savunmacı Tayyip Talha'dan da bir gol geldi. Galatasaray derbisi hazırlıklarına ara vermeden başlayan Kartal'da Şenol Güneş, iki futbolcuyla özel görüşme yaptı. Siyah beyazlıların, tecrübeli file bekçisi Mert Günok, teknik direktör Şenol Güneş'in, takımın başına geçmesinin ardından, Ümraniyespor karşılaşmasında ilk 11'de görev yaptı. Deneyimli kaleci Mert Günok, geçtiğimiz sezon Giresunspor ile iç sahada oynanan karşılaşmada çapraz bağ sakatlığı yaşamış ve uzun süre formasından uzak kalmıştı. Sakatlığını atlattıktan sonra da, ikinci kaleci olarak görev alan Mert Günok, Şenol Güneş'in takımın başına geçmesinin ardından, Ümraniyespor maçına ilk 11'de başlayarak, 338 gün sonra resmi bir karşılaşmada görev aldı. Başarılı teknik adam Şenol Güneş, Ümraniyespor maçının ilk yarısını, 2-1 önde bitirmesine rağmen, ikinci yarıya 3 değişiklik yaparak başladı.
Tecrübeli teknik adam Rozier, Masuaku ve Dele Alli'yi oyundan alırken, Tayfur, Umut ve Redmond'u sahaya sürmüştü. Teknik direktörü Şenol Güneş, Ümraniyespor maçının ardından yaptığı açıklamada, Tayfur çok dinamik bir oyuncu. Rozier bugün biraz dağınıktı. Çok beğendiğim bir isim. Masuaku'yu daha iyi bekliyordum ama çıkarmak zorunda kaldım. Umut fena değildi ama hatalar yaptı. Alternatif olarak oynayacak olan oyuncu, kendini göstermeli. Rozier'e ben tabanca gibi diyorum normalde. Ama bugün düşük kaldı. Hoca iyi çalıştırmıştır mutlaka ama erken form ve erken düşüş olabiliyor, ifadelerini kullanmıştı. Süper Lig'in 13. haftasında, Galatasaray ile deplasmanında karşılaşacak olan Beşiktaş, derbi hazırlıklarına başladı. Siyah beyazlıların antrenmanında ise, neşeli görüntüler dikkat çekti. Nevzat Demir tesislerinde Şenol Güneş idaresindeki antrenmanda, Ümraniyespor karşısında ilk 11'de sahaya çıkan futbolcular salonda, diğer oyuncular ise sahada çalıştı. Antrenman öncesinde bütün takımı ve teknik ekibi sahada toplayan Şenol Güneş, basın mensuplarını da sahaya çağırarak toplu fotoğraf çektirdi. Fotoğraf çekiminin ardından antrenman başladı. Teknik adam, idman öncesinde Rozier'le, antrenman sırasında Berkay Vardar'la ve çalışmanın son bölümünde de Muleka'yla özel olarak görüştü. Topla yapılan oyunla başlayan idman, pas çalışmasıyla devam etti. Yarı sahada gerçekleşen çift kale maç ve ardından kanat organizasyonuyla devam eden idman, son bölümdeki şut çalışmasıyla tamamlandı. Sakatlığı devam eden Rachid Ghezzal dışında, eksik futbolcu bulunmazken, antrenmandaki neşeli görüntüler ise dikkatlerden kaçmadı. Yarın izin yapacak olan siyah beyazlılar, hazırlıklarına çarşamba günü gerçekleştireceği antrenmanla devam edecek. Ümraniyespor karşılaşmasında, Beşiktaş'ın golcü futbolcusu Cenk Tosun, performansıyla maçın öne çıkan isimlerinden biri oldu. Golcü futbolcuyla ilgili konuşan, siyah beyazlıların eski yıldız futbolcusu Nihat Kahveci, Şenol Güneş'in Cenk Tosun üzerindeki yarattığı etkiyi yorumladı. Görevine son verilen Fransız hoca Valerien Ismael'i, Cenk Tosun üzerinden eleştiren Kahveci, Valerien'e, Cenk Tosun sol ön oynar, sağ ön oynar, çift santrfor oynar, dedik. Onu en iyi tanıyan teknik adam Şenol Güneş, sağ öne koydu ve sonucunu aldı ve Weghorst da rahatladı. Hoca dokunuşları yaptı, karşılığını aldı. Cenk Tosun böyle oynarsa, Beşiktaş yine elinde tutamaz. Yine İngiltere'ye ya da İspanya'ya gider, dedi. Cenk'in golleriyle geri dönmesi çok önemli. Ancak Tayyip Talha'nın her geçen hafta, yıldızı daha da parlıyor. Dele Alli'nin forvete yaklaşması, hücuma büyük katkı sağladı. Beşiktaş taraftarı müthiş coşkuyla şov yaptı. Gelecek hafta oynanacak Galatasaray derbisinden kazanılacak 3 puan, Kartal'ın zirveye yükseliş maçı olabilir. Vodafone Park'ta 24 Mayıs 2019'da oynanan Kasımpaşa maçıyla Beşiktaş'a veda eden Şenol Güneş, 3,5 yıllık aradan sonra, yine Dolmabahçe'de oynanacak bir maçla siyah beyazlı taraftarlarla buluşacak.
2015-2019 yılları arasında 4 sezon Beşiktaş'ı çalıştıran Güneş, 2 şampiyonluk, Şampiyonlar Ligi'nde yenilgisiz gruptan çıkma, UEFA Avrupa Ligi'nde çeyrek final gibi başarıların ardından kulüpten ayrılmıştı. Ayrıca siyah beyazlı camiada, gelen gideni aratmasın, diyenler de hiç yabana atılacak gibi değil. Ancak salt çoğunluk, Güneş'in başarılara doğru yolculuk yapacağına inanıyor. Böyle bir atmosferde başlayacak olan Ümraniye maçı, yeni sayfa açıp, tarih yazmaya aday. Ligde kalmaya çalışan rakip önünde 3 puandan başka bir sonuç, kimsenin aklından dahi geçmiyor. Fakat Kartal, ligin dibine demir atan rakibini hafife alırsa, hiç ummadığı skor ile hayal kırıklığı yaşar. Ne olursa olsun, hiçbir maç oynanmadan kazanılmıyor. Defans önde kurulup, alan savunması yapılacak. Tamamen hücum futboluna yatay geçiş var, bu durumda sadece Weghorst değil, önde oynayan tam oyuncular pozisyon bulacaklar. Bu da, çok gol ve net skor demek. Beşiktaş, yüksek tempoda ve mücadele içinde oynamaya çalıştığı maçlarda, 60 dakikanın üstüne hiç çıkamadı. Bundan dolayı, oyunun son bölümlerinde çok puanlar bıraktı. Farklı öne geçse dahi, fiziki eksiklik rakibe destek oldu. Bu durum, bugünden yarına değişebilecek konu değil. Tek çıkış yolu, sahada görev yapacak futbolcuların, enerjilerini maçın belli bölümüne değil, geneline yayması. Sonuç olarak, bir anlamda sevenlerin yeniden kavuştuğu, maçın ilk yarısı gün ışığında, diğer yarısı gece oynanacak. Kenardaki güneşin vereceği muhtemel sinerji ve hava, tribün atmosferi ile skora yansır ise, gün ışığı maç sonuna kadar karanlığa gömülmez. Bu arada, siyah beyazlılardaki 3. dönemini yaşayan Cenk Tosun, Şenol Güneş'in göreve getirilmesine en çok sevinen isimlerden biri oldu. Golcü futbolcu, önceki günkü imza sonrası antrenmandan Şenol Güneş ile olan bir fotoğraf karesini paylaşarak, karardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Tosun, Valerien Ismael döneminde ilk etapta pek şans bulamamıştı. Trabzonspor maçında beraberlik golünü atan Cenk Tosun, Wout Weghorst ve Jackson Muleka ile rekabete girecek. Cenk'in bugünkü karşılaşmaya ilk 11'de başlaması bekleniyor. Beşiktaş'ın yollarını ayırdığı, Fransız teknik direktör Valerien Ismael, siyah-beyazlı kulüpte görev yaptığı süre boyunca beklentileri karşılayamadı. Geçen sezonun 31. haftasında, siyah-beyazlı takımın teknik patronluğunu üstlenen Ismael, toplam 19 maçlık serüveninde 8 galibiyet, 8 beraberlik ve 3 mağlubiyet yaşadı. Siyah-beyazlı taraftarlarla güçlü bir bağ kuramayan Fransız teknik adam, görev yaptığı süre boyunca sadece bir kez, üst üste 3 galibiyet sevinci yaşadı. 47 yaşındaki çalıştırıcı yönetiminde Beşiktaş'ın, son 6 maçta sadece bir kez kazanması ve ligin son sıralarındaki Hatayspor'a mağlup olması, siyah-beyazlı takımdaki kariyerinin noktalanmasına sebep oldu.